Satranç T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi birlikte Fransa'ya gidiyoruz. Beyazlar Dünya Şampiyonu Magnus Carlsen, Siyahlar Laurent Fressinet. Ee, dediğim gibi Fransa'da oynanmış bir karşılaşma. E dört hamlesi oynanmış. Böyle daha günümüz satrancına yakın böyle bir hamle. Biraz daha aslında mütevazi bir oyun. Ee, İspanyol açılışını görmekteyiz sevgili arkadaşlar. A altı, fil A dört, at F altı, kısa rok ve at alır E dört. Evet, burada normalde at alır E dört yerine kısa roktan sonra siyahların file yedi oynadığını görürüz. Kaleye bir sonrasında beyaza E dördü koruyup fil çarpı C altı tehditini ortaya koyduğu için, çünkü at E beş de almak istiyor ya. Şimdi B beş. Sonrasında rok veya D altı ile siyahlar normalde Fransız ana devamıyla devam edebilirdi. Laurent burada at alır E dördü tercih ediyor ve konumu karıştırmayı e, istiyor. Ve Carlsen de burada hemen D dört hamlesine imza atmış. Arkadaşlar buralar biraz karışık. E, mesela kaleye bir oynansaydı ne oynanabilirdi, buna bakalım. Kaleye bir hamlesinde burada D beş oynamak yerine, çünkü D beşte fil çarpı C altı var. Bakın B alır C altı, basitçe D üç. At herhangi bir yere gittiği zaman da at alır E beş. Bu konum gayet iyi beyazlar için. Çünkü hem at çarpı C altı tehdidi var, hem de atın e, açılma tehdidi var. Yani siz C altıyı koruduğunuz zaman bir şey korumuş olmuyorsunuz. At açarak e, hem şah çekip hem de vezire saldırabiliyor. Bu sebeple kayıp konumda kalıyor siyahlar. Kale bire bu yüzden en iyi hamle at C beş. Yani F altıdaki at E dörde sonradan C beşe gidiyor ve file saldırıyor. Şimdi siz fil alır C altı aldıktan sonra D alır C altı. Artık at alır E beş alırsanız da file yedi ve kısa roktan sonra siyahın herhangi bir problemi yok. Çünkü burada üç piyonu üç piyonu var beyazların siyaha karşı. Burada dört piyona dört piyon. Burada bir geçer yaratılamayacak. Fil çift avantajı siyahlarda ve beyazın bir aktivite kazandığını söyleyemeyiz. Belki bir de dört falan oynanabilir. E, bu tarz bir konum olabilir. At E altı, işte at C üç, kısa rok. E, ama burada D dört de boşlamış bu arada. Ama bu konumda hani artık beyazın e, elinde bir şey kalmadı diyebiliriz. Bu sebeple Carlsen direkt olarak at E dörde D dört sürüyor. Diyor ki ben diyor e, hazır şah da merkezdeyken şöyle bir şu piyondan kurtulup E hattını açayım diyor. Arkadaşlar B beş sürüşü gelmiş. Eğer E alır D dört alınsaydı şimdi kaleye bir hamlesi vardı. Ata saldırı var. D beş sürülmek zorunda. Şimdi at D dört. Bakın hem F üç tehdidi var. Ata saldıracaksınız açmazdaki ata. Hem de C altıyı çiftle saldırıyorsunuz fil ve atla. Yapacak bir hamle yok. Yine beyazların üstün olduğu bir konum oluşturdu. Bu sebeplerle D dörde B beş oynamış siyahlar. Fil B üç. Şimdi D beş ve D alır E beş. Evet, bununla alakalı çok fazla maç var ama Mamedyarov'un da güzel maçları var. Mutlaka bu konumu analiz etmenizi şiddetle öneririm. D alır E altı, şimdi fil E altı gelmiş siyahlar. Çünkü D beş karesinde bir saldırı var. Fil E'de oynanamıyor D beş boşta olduğu için. Ki zaten A sekiz H bir çaprazı da ayrıyetten çok zayıf bir çapraz. Bakın beyaz kalelerde ciddi zayıflıklar var. Şimdi fil E altı D beşi korudu. Tabi siyahlar e, bakın E, at, E dörtte at var, E altıda fil var, C altıda at var. Okey, ama siyahlar bir türlü rok atamadı. sekizinci hamleye gelmemize rağmen. Yani biraz gelişimde geri olduğunu söyleyebiliriz siyahların. At B D iki.
Fil C beş. Bu fil C beş hamlesi e, enteresan. Çünkü normalde burada e, at B D iki, siyahlar at C beş tercihini daha çok görmekteyiz. E dörtteki atı D ikideki e, at değişmek yerine C beşteki at hem file saldırıyor. Duruma göre fil çifti de alınabilir. Hem de daha aktif bir vaziyette kalabiliyor. Fil C beş oynanmış. C üç. Burada bence mutlaka bakmanız gerekenlerden bir tanesi at alır E dört. Çünkü at alır E dört, D alır E dörtten sonra beyaz at G beş oynuyor ve E dörtteki piyonu korumak e, biraz problem olabilir. Tabii ki vezir D bir, kale D bir, fil D üç, A B üç ve at E beş gibi bir devam yolu olabilir arkadaşlar. Buna da at alır E dört. Şimdi file saldırı var. Fil herhangi bir yere kaçtığı zaman fil F dört ve görmüş olduğunuz gibi artık E dörtteki at, F dörtteki fil, D birdeki kale, A altıya bakan kale ve merkezde kalmış siyah şah sebebiyle bu konuda da kredimizi beyazlar lehine kullanırdık. E, çünkü beyazların konumu çok daha iyi arkadaşlar. Mesela at G altı oynansın maksimum olarak. Yani daha aktiflik var ve e, siyah taşlar çok koordineli çalışamıyor sevgili dostlar. Devam edelim. C üç oynandı en son. Kısa rok ve fil C iki. Evet, görmüş olduğunuz gibi Carlsen filini B bir H yedi çaprazına geldi. Bakalım Laurent nasıl devam edecek? Arkadaşlar Laurent burada fil F beş oynamış. E dörtteki baskıyı korumak adına. Burada e, enteresan bir devam yolu var. İsterseniz ona da bakalım. Mesela at çarpı F iki alınsaydı ne olurdu? At alır F iki, kale alır F iki, fil alır F iki, şah alır F iki. Siyahlar iki taş verip kale ve piyon aldı. Normalde çok e, hani mantıklı yaklaşılmaz. Ama burada F altı gibi bir enteresan bir hamle var. E beşi koruyamıyor siyahlar, şey beyazlar. E alır F altı almak zorunda. Şimdi vezir alır F altı ve birden nedense siyah taşlar oyuna girmeye başladı. Yani burada bir açmaz konumu var. Şimdi fil mesela nasıl geçecek? Mesela şah G bir tarzı bir hamle yapılsın. Kale A E sekiz. Bakın tüm taşlar oyuna girdi. E, fil, vezir, at, piyon her şey aktif. Mesela at B üç oynansın C beş karesine gelmek adına. Şimdi at E beş. Kolay kolay at E beş alınamıyor. Vezir F iki ve vezir F bir mat fikirleri var. Yani bu enteresan bir fikir bence. Siyahlarla yapar mıydın diye sorarsanız çok yapmazdım. Cesaret edemezdim ama bu at F ikiden sonra F altı vezir F altının böyle çok hızlı bir şekilde taşların saldırıya dahil olması da ilgimi çekmedi değil. Evet, fil C ikiye fil F beş oynamış siyahlar. Şimdi at B üç, C beş karesinin zayıflığı ve aynı zamanda dört karesinin zayıflığını kullanmak istiyorum dünya şampiyonu. Fil G altı, C beş alırsan al diyor ve at F D dört Carlsen'den geliyor. Böyle robot gibi söyledim. E, at F D dört artık bakın D beşteki piyonun zaten önü zayıftı, o kullanıldı. Bir de ek olarak F piyon önü açıldı. Bu F piyon önü açılması önemli. Hem F üç oynayıp ata saldırabilir hem de F dört F beş oynayıp buradaki fili sıkıştırabilir. Artık bakın burada dörde üç piyon üstünü kullanmak istiyor Carlsen. Fil alır D dört, C alır D dört ve burada bence siyahların güzel bir hamlesi var. Size sormak istiyorum. Sizce Laurent burada ne oynamış olabilir? Videoyu durdurup bir düşünün bakalım. Arkadaşlar Laurent burada A beş oynuyor. Bakın çok önemli bir hamle bence. Şimdi eğer hiçbir şey yapmazsanız beyazlar F üç oynayacak. Hızlı bir şekilde F üç, F dört, F beş buradan gelecek. Aynı zamanda C beş karesi de problemli. Ciddi e, pozisyonel zayıflıkları var siyahların. Siyah bu zayıflığı kapatmak için A beş oynuyor. Buradan hemen saldırmaya çalışıyor. File üç oynanmış. Örnek vermek gerekirse mesela bu konuda F üç oynansın. Hiç ilgilenmeyip A dört oynayacaktı siyahlar bu konuda. Fil alır E dört alırsanız da A alır B üç. Fil alır B üç alırsanız da fil alır E dört. Bakın bu konumda artık G alttaki fil E dörde gelmiş olacaktı. Bir sürü kaleyi kontrol edecekti. Kalenin önü açılmış olacaktı. Yani siyahlar oyuna çok daha net bir şekilde ortak olacaktı. Bu A piyonunun sayesinde. Bu fikirleri kesmek adına fil E üç oynamış dünya şampiyonu Magnus Carlsen. A dört gelmiş ve at D iki. Şimdi bir güzel hamle daha Laurent'den. E, videoyu bir kere daha durdurun ve siyahların ne oynadığını bulmaya çalışın sevgili arkadaşlar. Evet, Laurent burada arkadaşlar diyor ki A piyonumla vezir kanadına beyazların bayağı bir vaktini çaldım diyor. E, bayağı bir maliyet üstlenmek zorunda kaldı beyaz taşlar sürekli hamle yaparak. Bu sebeple şah kanadına artık konsantre olabilirim. Burada beyaz taşlar henüz organize olmamışken diyor ve F altı oynuyor. Çok önemli bir hamle bu F altı hamlesi. E alır F altı, vezir alır F altı ve siyahlar gitgide konumunu geliştiriyor. Şimdi açık olan C hattını kontrol etmek isteyen dünya şampiyonu kale C bir oynamış. Kale A sekiz. Şimdi at alır E dört, fil alır E dört, fil alır E dört ve kale alır E dört. Birkaç tane sadeleştirme sonunda oyun sonuna yaklaştığımız bir pozisyon bizlerle birlikte. F altıdaki vezire karşı D birdeki vezir, iki kale iki kale, E üçteki file karşı C alttaki at. Burada benim gözüme ilk çarpan şey siyah taşlar burada şah kanadında bir şeyler yapmak istiyor ama E üçteki fil bence birçok noktayı koruyor. Ek olarak da diğer gözüme çarpan önemli şey de C hattının zayıflığı. Yani C hattı yarı açık bir hat. Yani beyazların piyonu yokken siyahların piyonu olduğu için bunu biz yarı açık hat diyoruz. Ve bu hatta C alttaki atı korumak bir dert yani. Sürekli olarak bu kalenin C altıya baskısı var. Atı oynattığımız anda C yediye baskı oluyor. Şimdi bu vezir C beşe falan gidebilirse B beşe ve D beşe de baskı yaratacak. Biraz e, problemli bir konum. Dikkat etmek lazım. Fil D üç oynamış dünya şampiyonu Magnus Carlsen. Şimdi şah sekiz. Şimdi şah sekiz ne alaka diyeceksiniz arkadaşlar. Burada e, biraz güvenlik hamlesi. İlerleyen zaman vezir D beş şah çekerek e, gelip sonrasında kale C altı almasını engellemek adına. Şah sekize burada beyazlar arkadaşlar F üç oynuyor. Tabii ilk aklınıza gelen soru niye vezir çarpı B beş alınmadı? Arkadaşlar vezir alır B beş alınsaydı siyahlar atılır D dört alacaktı. Fil alır D dört'e vezir alır D dört alacaktı. Ve bu konumda bence siyahların aktivitesi bir tık daha artacaktı. D piyonu geçer olacaktı. F ikiye baskı olacaktı. Mesela müsait bir zamanda vezir D iki kale iki oynayıp F ikiye üç ile saldırı yapabilir. Bir sürü farklı e, senaryoyu düşünmek zorunda kalacaktı Carlsen. Hiç bunlara girmiyor. Şah sekiz F üç oynuyor. Şu kaleye bir git diyor.
Kale E altı ve fil F iki. Bu F üç fil F iki. Yani Carlsen böyle piyon oynayıp fili işte piyonun arkasına getirmesi, yani e, pozisyonel savunma fikirleri de çok güzel Carlsen'in gerçekten. F üç fil F iki mesela gayet hoş bir fikirdi bence. Çünkü buradaki fili artık F ikiye aktardı. Yolu kontrol ediyor. Bu fil G üçe de gidebiliyor duruma göre. F üçteki piyon da birçok noktayı kontrol ediyor. Yani siyahların saldırabileceği bir zayıflık şu an gözükmemekte. Belki E iki inebilir ama o da biraz e, vakit isteyen bir şey ki kaldı ki E iki indiğiniz zaman C altıdaki atı kim koruyacak? Mesela vezir C üç ya da vezir C iki gidip kalenin işbirliğiyle C altıya saldırabilir. Bir sürü fikir var. Vezir B dört, F dört oynamış Laurent bu konumda. Şimdi kale F D bir, kale B sekiz artık. Çünkü bakın B beşteki piyonla bir baskı var olduğu için. Mesela şunu da söyleyeyim. Burada da vezir B beş yoktu. Yine at D dört vardı. Carlsen önce kale D bir oynadı. Fikir artık vezir B beş almaktı. Çünkü D dördü çiftle koruyor zaten. Bu konumda Laurent kale B sekiz oynuyor arkadaşlar. Artık e, B beşteki piyon da korunuyor. Ve burada bir kere daha videoyu durdurun. Bu sefer Carlsen'in yaptığı iyi hamleyi bulmaya çalışın sevgili dostlar. Sizce dünya şampiyonu Magnus Carlsen ne oynamış olabilir? Evet, Carlsen diyor ki ben diyor konumu geliştirmeliyim. Nasıl geliştirebilirim? Kaleyi bir oynarsam diyor e, zaten rakibim de kalesi var. Hani çok bir şey elde edemem. Kaleye bir oynadığımı düşünelim mesela bu konumda. E, kaleye bir oynayabilir. At B dört gelip burada vezire saldırabilir. Vezire yer yok. Yani bu vezir nereye gidecek? F bire falan giderse kale çarpı E bir. Mesela kale çarpı E bir. Atın ve vezirin konumu oldukça aktif. Bence bu konumda e, beyaza direkt iyi diyemeyiz. E, atın konumu oldukça iyi mesela. Bir tane nefes alma hattı açalım. Mesela beyazlar da oynasın. Artık A iki alabilir mesela müsait bir zamanda. Yani bu çok e, bir şey vermeyeceği için kale C beş hamlesini tercih ediyor. Bu kale C beş hamlesi önemli. Yani size sorduğum soru buydu. Kale C beşi bulabilecek miydiniz? Buydu. Çünkü bakın oyunun e, son orta ve son kısımlarına doğru e, önemli söylediğim C hattında ciddi bir zayıflık var. E, ve bu zayıflık beyazlar kendi lehine kullanmak istiyor. Şimdi kaleleri çiftleyecek. C altıya baskı yapacak. At kalkarsa C yediye baskı yapacak. Ek olarak siyah şahında sekizinci yatayda bir koridor matı olma ihtimali var. Yani son sırada bir zayıflık söz konusu sevgili arkadaşlar kale C beş ile birlikte. Şimdi B beşe de saldırı var bu arada. E, vezirle birlikte. Bakalım nasıl koruyacak B beşi. At B dört oynanmış. Enteresan bir tercih. Şimdi at A'da neden oynamadı diye siyahlara kızmamak lazım. Çünkü bu sefer de at A'da oynansaydı bakın C'deki piyonun zayıflığını görüyor musunuz? Beyazlar hemen fil G üç oynardı. Hem F dörtteki vezire saldırıyor. Fil herhangi bir yere gittiği zaman da artık C yedi alabiliyor kale C yedi yani. Bakın bu F üç fil F ikinin ekmeğini çok güzel bir şekilde yiyecek de Carlsen gerçekten. Ee, oyunun başından beri mesela zayıf dediğimiz fil. Mesela şu konumlarda fil oldukça zayıftı. Yani hiçbir şey yapmıyor dedik ama Carlsen bu F üç fil F iki ile birlikte fili potansiyel olarak sonradan önemi artacak çaprazlarda kullanma adına önemli bir fikri uygulamış oldu gerçekten. Şimdi kale C beş dedik. At B dört hamlesine imza atmış Laurent. Şimdi at B dört ile birlikte e, vezire saldırı var. Burada hepinizin durmasını istiyorum ve Carlsen'in uyguladığı bir taktik fikir var. Bakalım bu taktik fikri bulabilecek misiniz? Dördüncü sorumuzdayız. Videoyu durdurun. Şöyle çayınızı bir alın ve Carlsen'in uyguladığı taktik fikri bulmaya çalışın.
Arkadaşlar dünya şampiyonu Magnus Carlsen, sen benim vezirime saldırıyorsun ama ben böyle sakince vezirle bir kaçamam diyor. Çünkü bu şekilde bir kaçışa C altı oynayacak siyahlar ve burada oluşturduğu piyon zinciri sayesinde herhangi bir piyonunu vermeden konumdan kurtulabilecek. Ancak Carlsen'in gördüğü başka bir şey var. Diyor ki siyah şah burada zayıf. Ben o zaman diyor vezirimle ilgilenmeyeyim. Kale çarpı B beş vurayım diyor. Vezir alırsanız alın diyor. Bakın vezir alırsanız at D üçte kale B sekiz mat oldu. Kaleyle kapatmanız bir işe yaramıyor. Ne kapatırsanız kapatın. Hortum misali her şeyi alıyor buradaki kale. Kale B beşi bu sebeple C altı oynamış siyahlar. Fikir de buradaki kalenin F dörtteki vezirle korunması C altı sürüşüyle birlikte. Arkadaşlar buna da vallahi şu maçı beğenmemdeki hamle geliyor. Bir kere daha videoyu durdum. beşinci sorumuzdayız. Sizce beyazlar ne oynamış olabilir bu konumda? Dünya şampiyonu Magnus Carlsen çok güzel bir bitirişe imza atıyor. Vezir F beş çift ünlem arkadaşlar. Bakın hiçbir şeyin alınamadığı kara delik. Videonun başlığı çıkmış oldu. Gerçekten konum kara delik misali hiçbir şey alamıyoruz. Kale B beş alamıyoruz. F dörtteki vezir boşta. Piyon da B beş alamayız, yine vezir boşta. Veziri kaçamıyoruz. Veziri C yediye kaçarsak burada E altı karesindeki kale boşta. Tabii ki önce şah çekerek geleceğiz. E, veziri D altıya koy, kaçarsak yine kale B sekiz var. Sonra yine vezir E altı var. E, ne yapacağız arkadaşlar? Hani veziri H altıya kaçsak kale B sekiz mat var. E peki feda edilen veziri alalım siyahlarla. E bu sefer de Carlsen'in fikri kale B sekiz şah var. Görmüş olduğunuz gibi aynı anda birçok görevi üstlenmeye çalışan vezir e, oyunun sonunda patlıyor. Çünkü B sekizi kim koruyacak bu sefer? Mat oldu arkadaşlar. Kale sekize kale sekiz, vezir F sekize kale çarpı F sekiz gayet şık bir mat var. Şöyle son yapılan güzel hamle olan şu vezir F beş hamlesiyle <laughs> konumu noktalayalım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğen tuşuna lütfen tıklamayı unutmayın. Ee, böyle biraz daha günümüz satrancına yakın bir karşılaşma seçmek istedim. Böyle e, çok böyle aman aman bir karşılaşma gelmeyebilir ama e, bu tarz karşılaşmanın da önemli buluyorum öğreticilik açısından. Böyle e, hafif hafif mesela F üç fil F iki çok önemli fikirlerdi. Kale C beşler vesaire. Hafif ilmik ilmik konumu dokuyor beyazlar. Ve müsait bir zamanda taktik fikirle konumu noktalıyor. Ee, yani bu şu demek, oyun boyunca gerçekten o objektiflik bakış açısını, objektif bakış açısını kaybetmeyen, sürekli tetikte olan bir bakış açısı bu hamleyi görebilirsiniz sadece. O bakımdan önemli bir karşılaşmaydı. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.